Öncelikle merhaba efendim. Günler geçmiyor ki etrafımızdaki toksit insanların sayısı azalsın, hiçe insin. Kendisi iyi bir şarkıcı olarak görsem de kitlesi, daha doğrusu ülkemizdeki kitlesi üzerine çok bilinmemekte ya da sevilmemektedir. Evet, bugünkü konumuz Billie Eilish fanları. Dostlarım, yaşıtlarım, büyüklerim. Bu insanlardan uzak durun. Çünkü kendileri K-popçular kadar tehlikeli olmasalar da sizi bir iki şarkıda yenebilecek kadar güçlüler. Ama öncelikle size bunu korunma yöntemlerinden bahsedeceğime tabii ki videoyu uzatıp Billie Eilish fanlarının toksitinden bahsetmek zorundayım. Üzgünüm. Öncelikle şöyle düşünün. Biraz empati kurdurmak istiyorum size. 14-16 yaş aralarında bir genç kızsınız, ergensiniz. Giydiğiniz kapşonda, pardon, <clears throat> berede bile bad girl yazıyor. Altınız arkadaki çanta Nike, altınızda dar siyah tight, üstünüzde kot ceket ama tabii ki kısa. Red Bull ve sigara içiyorsunuz. Tabii genellikle Chester içerler. Orası ayrı bir konu. Ve dinlediğiniz iki şarkı türü var. Bir Billie Eilish, iki Türkçe rap. İkisi de günden güne daha kötü duruma gidiyor. Hiç birbirini anlayamıyorum. İlk çıktığında gerçekten Billie Eilish'i dinlemiştim aslında. Sevmiştim de. Birkaç şarkısı hala hoşuma gitmekte. Ama fanlarını gördükten sonra birçok şeyden soğuyorsunuz. Yani aslında bu şey gibi. LoL'le ilk karşılaştığında diyorsunuz ki ne güzel bir evren, ne güzel karakterler var diyorsunuz. Ama oynamaya başladıkça oradaki insanları tanıyorsunuz. Oyun sizi gitgide içine çekiyor ve kaçış yolu bulamıyorsunuz. Aslında Billie Eilish fanlarına direkt böyle diyebiliriz. Çünkü ilk güzel şarkı dinliyorlar. Gidiyorlar ve gitgide fanlaşıyorlar. Tabii ki fanlık çok kötü bir şey değil ama toksit fanlıksa her zamanki gibi toksit oldukları için gerçekten kötü oluyorlar. Efendim, bu insanlardan korunmanın 3 yolu var. 1. Onlardan uzak durun. 2. Onlardan görmezden gelin. Konuşamıyorum. Üçüncü ise hepsini gördüğünüz yerde öldürün. Tabii üçüncü yöntemde büyük ihtimal hapse muhabbet düşebilirsiniz. Neyse. Billie Eilish fanlığından kısaca uzak durmalıyız. Kendisi güzel bir şarkıcı olabilir. Ama gel gelelim toksit fanları var. Ve biz toksit fanları sevmeyiz. Kendinize iyi bakın.